Sevgili takipçiler, Wellness Club mutfaktayız. Bu sefer size kereviz dürüm yapacağız. Kış sezonunun en kıymetli sebzelerinden bir tanesi kerevizdir biliyorsunuz. Kereviz dürümü beraber nasıl hazırlayacağız ve bu dürüm ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsedeyim. Bir kere yüksek lifli, kabızlık probleminiz varsa onu çözmeye yardımcı olacak. Bir kere kolesterol düşürücü özelliği var. Tok tutucu özelliği var. Eğer öğün yerine kullanırsanız kilo verebiliyorsunuz. Eğer östrojeniniz yüksekse östrojenin de düşmesine yardımcı oluyor. Gelelim hemen hızlıca tarifimizi yapalım. Kerevizleri şöyle önceden hazırlamıştım, temizlemiştim. Robotumuzun içine atıyoruz ve başlıyoruz parçalamaya. Kerevizler çok güzel parçalandı. Hemen salata kabımıza alıyoruz. Eğer kolesterol sorununuz varsa mutlaka ağırlıklı çiğ kullanmaya özen gösterin. Sıra geliyoruz kerevize en çok yakışan meyve ayva. Ayvaları da parçalayalım. Evet. Kolesterol düşürmek istediğimizde olmazsa olmazımız neydi? Ceviz ve maydanoz. Olmazsa olmazlarımız. Zeytinyağı ve iyotlu kaya tuzumuz. Ve olmazsa olmaz limon suyumuz. Ben yarım limonun suyunu kullanıyorum. Ve bu salatanın iki tane olmazsa olmazı var. Ne demiştik? Kolesterol düşürmek istiyoruz. Mavi haşhaş, keten tohumumuz. Bolca ekledim. Sıra geldi dürümümüzü hazırlamaya. Marulumuzun içine yerleştirdik. Şöyle güzelce katladık. Güzelce sardık. Ve kürdanımızı yemeğe hazır hale getirdik. Afiyetler.